Yanınızdayız.
Evet abi.
Benim için para. Burası daha pahalı. Sol köşeden sol. Neresi?
Ha, olabilir.
Köşe olabilir.
Olabilir. Ha, şöyle.
Bunu koyalım mı? Daha pahalı.
Ha, sobanın üstüne koyalım, evet. Aynen.
Tamam değil mi? Yani sıcak. Eray abi açabilir misin?
Ha, Osmanlı paraları var.
Demir para.
Evet. Bu Kurşunlu'da Şekerler ailesinin ilk şeker atölyesini açtıklarını, ticarete başladıklarını, kullanmış oldukları kaba şeker, akide şeker imalat yaptıklarında kullandıkları tava. Yaklaşık 150 yıllık 1870 yılında kullanmış oldukları ve ticaretini yaparken de bu dirhemleri kullanmışlar. Bu makasları kullanmışlar. Yine bu Karabük'te kurulan ilk evlerden demir çelik yıllarından çok daha evvel çöpe atılırken bunları buldum. Elle yapılmış olan kiremitler. Yine rahmetli Hacı Arif Bakkal dedemden 1865 yılına ait bir kahve değirmeni. Bunların da özel yapılmış 1850 yılında Nergiz Hanım özel tas yapılmış imalatı. Ve üzerlerinde yine Hacı Kerim Ağa yazılı 1811 yılına ait. Ayhan ailesinin şıngırdaklı bu tahta eldivenler. Bunları da yine bulduk, müzemize kazandırdık. Yaklaşık 100-150 senelik. Ve yine keşkek dövme dibeyimiz. Bu da yaklaşık 150-200 senelik. Tablomuzda yaklaşık 60-70 senelik çok ilginç olan bir durum var. Buradaki lafızları kurtlar yememiş, arkasındaki kağıdı yemiş. Görmüş olduğunuz üzere. Bu hadis bu şekilde olduğu gibi duruyor. Bu görmüş olduğumuz kilim dokuma tezgahı yaklaşık 80-100 yıllık. Bunu çöpe atılmaktan kurtardık. Müzemize kazandırdık. Ancak parçalar halinde getirdik. Henüz işler hale getiremedik. Bilen birilerinden yardım almaya çalışıp inşallah işler hale getireceğiz. Bakkal dükkanında para koleksiyonuyla, pul koleksiyonuyla derken okul yıllarında biraz daha bu tutku arttı. Ve yaklaşık 40 seneden bu yana bu eşyaları topluyorum. Ticaretin hiç alsatını yapmadım. Yani geçmişimize, geleceğimiz arasında çok güzel bir köprü olabileceğini düşünüyorum. Ben de büyük bir tutku oldu. Köylere gittiğimde özellikle oralardaki değişik eşyaları daha 30-40 sene önce onları işte müze ileride müze yapacağımı yani karar verdikten sonra peyderpey topladım ve şu anda yaklaşık abartmıyorum 30-40 tane odayı Osmanlı'mızın güzel hasletlerini, kültürlerini yansıtabilecek, onları kurgulayabilecek, onları geleceğimizle buluşturabilecek, güzel hasletlerimizi yansıtabilecek bir şekilde eşyaları toplamış bulunuyorum. Çok güzel tepki veriyorlar. Özellikle orta yaş üstü büyüklerimiz ellerini dizlerine vura vura buradan ayrılmak istemiyorlar. Hatta zar zor evlerine götürmek üzere ikna ediyoruz. Çok güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Bundan sonraki amacımız, hedefimiz UNESCO şehrimiz Safranbolu'muzda çok güzel konaklarımız var, kapalı mekanlarımız var. O mekanlarda bu eşyalarımızı buluşturalım istiyorum. Özellikle bir takım projeler var. 20-30 tane odayı ben bu şekilde Osmanlı'mızın kültürünü yansıtabilecek şekilde kurgulamak istiyorum. Güzel hasletlerini gelecek neslimize göstermek üzere öyle çalışmalar yapabiliriz. Burada da Elbap şehidimiz Umut Altekin'in köşesini yaptık. Elbap şehidimiz yeğenimiz, bizim aile dostumuzun oğlu. Onun eşyalarını burada sergiliyoruz.